Defne nasılsın? Kardeşinden haber var mı? Bir gelişme olursa lütfen haber ver.
Ömer, baksana.
Buyurun hocam.
Otur. Melek Hanım'ın sonuçları çıktı.
Kötü bir şey yoktur inşallah hocam.
Emin olmadan seninle konuşmak istemedim. Onkolojiyle değerlendirme de yaptık. Melek Hanım maalesef lenf kanseri.
Yap, yapmayın hocam ya.
Zaman kaybetmeden görüntülemeden randevusunu al. Kanserin evresini iyi tespit edelim. Melek Hanım'ı da hemen bugün ara gelsin. İleri tetkik tedaviye başlamamız gerekiyor.
İleri, ileri teknik.
Numarası burada.
Tamam, tamam hocam. Kolay gelsin.
Alo. Evet, benim. E, kimsiniz?
Abla ben Ömer.
Ha, sen misin?
Aramak zorunda kaldım, kusura bakma.
Ne oldu? Hayırdır, kötü bir şey yok değil mi?
Ya abla şey sonuçlar çıktı da bir hastaneye uğrayabilir misin?
E, ama ben şimdi gelemem biliyorsun. Seyit Ali babasından alayım, hastanede uğraşacak vaktim yok.
Abla. Bir dinler misin? Durum ciddi. Lütfen öyle telefonda konuşulacak gibi değil. Bekliyorum hastaneye. Bak gelemezsen gelir alırım seni konaktan.
Hayır, hayır, hayır tamam. Sakın yani tamam. Tamam ben geliyorum. Yani ben geleceğim söz.
Tamam.
Alo Ömer. Niye açmıyorsun oğlum telefonu?
Çalışıyorum dede, buyur.
Benim yeni ilaçları nasıl içiciydim ben onu sorucudum.
Dede üstüne yazdım ya zaten. Bir tanesi yemekten önce, diğeri de eskisi gibi günde üç tane.
Yakın gözlüklerim yanımda değil. Unutmuşum işte. Bir daha desen ne olur?
Osman abiye söyle o okusun sana.
Okutmayayım işte.
Dede bak benim vizite yetişmem lazım, tamam mı? Kapatıyorum ben, sonra ararım.
Melek abla. Geldin nihayet.
Geldim, geldim Ömer de. Ee, oğlum sen bana bir Seyit Ali'min durumunu söyler misin? Bizimkilere demişsin çocuğum kolunu mu kırmış? Ciddi bir şey mi Ömer?
Yok ablam ufak bir kırık yani onu alçı almışlar hiç sıkıntı yok. Ya ben Nefise teyzeye anlattım hiç. Niye endişelendim bu kadar kurban olayım ya.
Ben ne yapayım çocuğum yani ben... Nasıl olmuş acaba?
Melek, Hoş geldin. Hayırdır?
Melek ablanın sonuçları çıktı da onu.
Ha öyle mi? Şey e, konuştunuz mu peki doktorla?
Yok. Ben de şimdi geldim zaten Başak. Daha konuşmadık.
E peki ne diyor doktor?
E Başak sen işinden kalma. Biz konuşalım sana da anlatalım.
Melek benim şu an senden başka bir işim yok. Ömer hadi hep beraber hocanın yanına gidiyoruz.
Yorgunluk, halsizlik, bulantı. Bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor.
Saçlarım. Saçlarım dökülecek mi? Yani çocuklarım anlamasın diye soruyorum.
Her vakanın tedavi süreci ve yan etkileri aynı değildir. Ben dosyanıza ilaçlarınızı ve bundan sonraki yapacağımız kontrol tetkik sürecini yazdım. Ömer takip edecek hepsini.
Tamam hocam.
Kemoterapinin ilk kür takvimini ben hazırladım. Ömer.
Ben ilgileneceğim hocam.
Sağ olun.
Aklınıza takılan bir şey olduğunda bana her zaman ulaşabilirsiniz. Ya da Ömer'e haber vermeniz yeterli.
Ben de Melek'in yakın arkadaşıyım hocam.
Öyle mi? Çok güzel. E bundan sonra haberleşme halinde olacağız demek ki.
Teşekkürler.
Bu hemen başlamanız gereken ilaçların reçetesi. Ama o kağıdı kaybetmeyin, ilaçların dozları yazılı.
Evet, çok teşekkürler hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evet, bizim için gayet uygundur.
Evet yani geniş, tertemiz, çok güzel bir ev. Başka bir sıkıntısı yoksa?
Vallahi bu fiyata daha iyisini bulun, size burayı bedava vereyim.
Tamam, tamam. Tutuyoruz.
Tamam, buyurun ofise geçelim, kontratı hazırlayalım o zaman.
Kardeş ya biz Almanya'dan yeni geldik. Malum çocuğun kolu da. Hem ben onun ilaçlarını vereyim, siz hanımla halledin. Olur mu?
Alpay, imzan gerekli olacak.
Tatlım senin üzerine yapacağız zaten. Benim gelmeme gerek var mı İsmail Bey?
Yo, siz bilirsiniz.
İyi tamam.
Şuradan halledersiniz.
Tamam, hayırlı olsun.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Geliyorum. Alpay, beni elin adamıyla yalnız bırakıyorsun ya.
Ama yiyecek hali yok ya senin. Ya yemek deyince aklıma geldi. Böyle gelirken de yiyecek bir şeyler getirsen ne kadar iyi olur.
Başka derdin var mı? Varsa onu da çözeyim.
Bütün akşamın yorgunluğu üzerime çöktü. Ne olursun.
İyi hadi. Tamam. Görüşürüz.
Bay bay.
Baba, burası kimin evi?
Funda öğretmenin evi oğlum.
Hmm.
Sen şimdi birazcık sus da ben de birazcık dinleneyim. Olur mu? Hadi bakalım.
Zaten tartışmıyoruz Başak. Hasta olduğumu kimse bilmeyecek. Siz de bana söz vereceksiniz. Ya tamam, tedavi olacağım. Ne istediyseniz de yaptım. Bundan sonra da yapacağım. Ne istiyorsanız yapacağım. Ama bu durum aramızda kalacak.
Yapma Melek. Bu durum nasıl saklanır ki? Ya bir şekilde babana, halana, çocuklara söylemen gerek.
Abla haklı. Ya ailenin öğrenmesi lazım. Sana destek olması lazım.
Her tedavi aynı olmuyormuş. Saçlarım dökülmeyecekmiş. Tedavi olduğum belli olmayacak. O zaman hastalığım da anlaşılmayacak.
Melek, neden? Ya senin en çok ailene ihtiyacın olduğu anda neden bunu ısrarla saklamak istiyorsun?
Neden mi Başak? Gerçekten mi anlamıyorsun? Ya Başak Allah aşkına. Allah korusun bak, Allah korusun kendini benim yerime koy. Sen böyle bir şey Zehra'ya söyleyebilir misin? Zaten çocukların bir de sınav seneleri bu sene. Allah aşkına bir çocuk böyle bir yükün altına sokulur mu? Benimle birlikte perişan mı olsun çocuklarım? Lütfen ben çocuklarımın umutlarının, hayallerinin kırılmasını, yıkılmasını istemiyorum. Lütfen.
Peki ya baban? Ya halan? Onlar neden bilmesin?
Bakın ben buraya gelirken hasta olduğumu biliyordum. Tedavi işe yaramaz, neticede ne olacağını da bilmiyorum. Hayır, benim Sıla'ya dönüşüm affedilmek için falan değil aslında. Benim çocuklarıma emanet edeceğim Almanya'da kimsem yok. Ben çocuklarımı buraya getirdim. Çünkü benden sonra babam onlara kol kanat gerebilir. Benim gibi bir tek babam bakabilir onlara. Ben çocuklarımı buraya emanet etmeye getirdim. Sonunda ölüm varsa da annemin koynunda yatmaya geldim. Ben şimdi babamlara, halamlara hasta olduğumu söylersem üzüntüleriyle kırgınlıklarını örtecekler. Ellerinden geleni de tabii ki yapacaklar biliyorum ama... Ben babamın beni öleceğim için değil, gerçekten pişman olduğumu bildiği için affetmesini istiyorum. Anlıyor musun Başak? Ne olur bana söz verin. Ya ne olur. Bunu senden bir arkadaşın olarak istiyorum. Beni bir anne olarak anla. Kadın olarak anla. Bir insan olarak anlayın beni lütfen. Tamam benim sayılı günüm kalmış olabilir ama ben hala hayattayım. Hayattayım, benim kararlarıma saygı duyun, yanımda olun.
Abla kabul. Tamam haklısın. Ama lütfen. Sen bize söz ver tamam mı? Ne olursa olsun bizden bir şey saklamayacaksın.
Tamam.
Tedavin için ne gerekiyorsa itiraz etmeyeceksin. Söz ver abla lütfen.
Tamam doktor, tamam.
Sen güçlüsün. Bunu hep beraber atlatacağız, tamam mı? Ben hep yanında olacağım senin.
Tabii ki atlatacağız. Tabii ki atlatacağız. Yapma lütfen. Hadi ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim, olur mu? Gideyim ilaçlarımı alayım.